Hanur. Biberonunu battaniyeni yastığı makineye attım tamam mı? <laughs> <laughs> Nisanur bak bak Nisanur. <laughs> Nisan görünüşte hemen ağladı babacığım. Ben çocuğum. <laughs> karışık. Gel çıkart o zaman gel hadi çıkart gel ya çıkart aç gel aç. aç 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 açabilir misin? Aa yıkansın yıkansın baştan yıkansın. Tamam başım dur. <laughs> Nisa kapat diyor. Yıkayalım mı kızım makine? <laughs> Çalıştıralım dur çalıştıralım. Çalıştıralım dur çalıştıralım. Çalıştıralım. İsa hadi. Abi başlayacak başlayacak. yıkayalım yıkayalım ay, ay, ay. dur çalıştırayım ay, ay, ay. yıkamayalım mı kirli mi dursun ay, yıkayalım mı ay, ay. dur çalıştırayım o zaman Çalıştıralım anneciğim. Çıkar çalıştır. Hayır! Hayır! Niye? Kim vermedi mi ben? ben yastığı? Hayır! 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 Çık çalışalım. Biraz çalışalım. Niye ağlıyorsun sen? Ağlayacaklar var şurada. Niye ağlıyorsun? Yıkansın işte. Dikkat <laughs> misiniz? O zaman çıkar hadi. Ay, hadi baba? Çıkarırsın. Dur kapatayım da çıkar. Dur. <laughs> Kapalı. Bak kapattık. Hadi çıkart. As, Ay, çıkar. Aç çıkar. İyi o zaman çıkaramıyorsan çalıştıralım. Ay, dur, ya, ya, ya. dur Açtım bak kapağını. Aç. Hadi çıkar. Çıkar. Alın alın hadi. Karan öyle? <Sessizlik> bak Allah Allah bak bak. Ah, bu da çıktı. Bunlar. ben Al da çıktı. Bak. Hadi, hadi al üstünü hadi. Hadi baba. Biz Nis sana kışkırtma yaptık. Nisanur'a şaka yaptık. Kışkırtma yaptık. Pisano çok, çok aladı. Hadi kanalımıza abone olmayı unutma.